Evet, merhaba arkadaşlar. Bu rahibe fizan tavuğu. Rahibe fizan tavuğumuzu şimdi biraz sonra tıraş edeceğiz. Neden tıraş ediyoruz diye sorarsanız, saçları gözlerini kapatıyor. Onun için görmesine engel oluyor. Rahibe fizan tavuğumuzu her sene tıraş etmek zorundayız. Havada yağmurlu. Yağmurlu bir günde rahibe fizan tavuğu. Bu rahibe fizan horozu arkadaşlar. Bu rahibe fizanın horozu. Şimdi bunun saçlarını tıraş edeceğiz. İki tane tavuk var. İki tane horoz var. Rahibe fizan. Şimdi bunların saçlarını güzelce tıraş edeceğiz arkadaşlar. Gözlerinin önünü kapanmasın diye. Yoksa arkalarını görmüyorlar. Görmede güçlük çekiyorlar. Onun için saçlarını biraz çirkinleşecek ama sağlıklı olsun diye tıraş edeceğim. Evet, bir tarafını kestik. Dur oğlum. Oo, saçları uzamış. Rahibe fizanların saçlarını böyle tıraş etmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa sadece önlerini görüyorlar. Arkadan gelen herhangi bir tehlikeyi falan hiç göremiyorlar saçlar uzun olduğu için. Artık etrafı çok rahat görebilecek. Evet arkadaşlar, tıraşı bitmek üzere. Bu rahibe fizan horozunun iki tavuk var. Bende iki tane horozu var. Hepsini tıraş edeceğim. Evet, böyle daha güzel oldu. Biraz da ensesinden alalım. Havada yağmur yağıyor. Onun için acele ediyorum. Biraz özenemiyorum. Şu anda yağmur sesini duyuyorsunuzdur belki.
Evet. Evet, rahibe fizan horozumuzu bu şekilde tıraş ettik. Şimdi bunun tavuğunu yakalayıp getireceğim. Onu da tıraş edelim. Bir de yakalamışken kanatlarını keseyim. Burada tel örgüden atlıyorlar. Diğer tarafa geçiyorlar. Kanatların uçlarından da hafiften alayım. Çıkamasınlar. Çünkü ben buraya her gün gelemiyorum. Burası bağ evi. Burada yirmi dört saat dışarıdalar bunlar. Kümesin kapısı açık. Kendileri girip çıkıyorlar. Sansar yemiyor. Çünkü köpek var kümesin kapısının ağzında. İnşallah da köpeğin uyuduğu bir vakitte sansar gelip yemez. Evet. Kanatlarını da kestik. Artık atlayamazlar. Saçını da kestik. Şimdi tavuğunu getireyim ben. Evet arkadaşlar. Rahibe fizan tavuğunu da tuttum. Şimdi bunun da saçlarını keselim. Evet. Şu anki hali böyle. Saçları gözlerinin önünü kapatmış. Bunu da şöyle bir tıraş edelim. Yandan gelen, arkadan gelen herhangi bir şeyi görsün diye. Çünkü sadece arkasından bir şey yaklaşınca göremiyor hayvan. Saçları iyice kapatmış. Bu şekilde dur. Enseni de biraz alayım. Evet. Bakayım bir. Uzun kaldı mı? Dur. Dur. Daha güzel göreceksin. Daha güzel göreceksin senin için. Bak. Bak şimdi daha güzel oldu. Artık görmen daha güzel olacak. Dur. Bu da uzun kalmış. Şunları da alayım. Gözünün önü iyice açılsın.
Evet arkadaşlar. Tavuğumuz da bu şekilde geldi. Bunu da yakalamışken kanatlarını da keselim. Bu da atlayamasın. Yoksa tel örgüden atlıyorlar, ağaçlara çıkıyorlar. Tel örgüden atlayıp diğer tarafa gidiyorlar. Yani her zaman da burada olmadığın için sorun teşkil ediyor. Evet. Evet arkadaşlar. Bu da rahibe fizan tavuğu. Bunun saçlarına tıraş ettik. Geriye bir tavuk bir horoz kaldı. Onları da tıraş edeceğiz. Eğer sizin de rahibe fizan tavuğunuz varsa böyle tıraş ederseniz görmeleri daha güzel olur. Beslenmeleri daha güzel olur. Şu yanlardan biraz alayım. Evet. Çok yakışıklı oldular. Hı. Biraz da şöyle enseyi toplayalım. Evet arkadaşlar, yağmur yağıyor. Onun için biraz acele kestim. İşte bu şekilde oldu. İlk şeklinde görmüştünüz. Son şekli de böyle oldu. Tıraş ettik. Gözlerinin önü gayet güzel açıldı. Artık daha kolay beslenir. Görüşmek üzere, iyi günler.